Tanım. N eleman n olmak üzere birden n'e kadar doğal sayıların çarpımı n faktöriyel olup, yani n faktöriyel olarak ne yazarız arkadaşlar? Birden başlarız, n'e kadar sayıların çarpımını yazarız. Şimdi arkadaşlar dikkat edersek şuraya kadar, bakın n-1'e kadar çarpımları düşünürsek burası ne olur arkadaşlar? N-1 faktöriyel olur. O zaman dışarıdaki sondaki n sayısını da yanına çarpım olarak yazabiliriz. Ya da ne yaparız arkadaşlar? N-2'ye kadar çarpımları yaparız. Sonraki çarpımları da yanlarına ilave ederiz. N-1 çarpı n olarak yazarız arkadaşlar. N faktöriyel yazılış biçimi başka şekillerde elbette olabilir. Bunu biraz sonraki örneklerde zaten göreceğiz arkadaşlar. Faktöriyel sayılar. Faktöriyel sayılar o zaman nasıl yazılıyor arkadaşlar? 0 faktöriyel 1, bunu tanım olarak alıyoruz. 1 faktöriyel de 1'dir. Tabii ki lütfen şöyle bir şey anlamayın. O zaman 0 eşittir 1 gibi bir şey çıkar. Böyle bir şey tabii ki yok. Tabii ki yok. Ama biz alıştırmalarımızda bizim işimize yaraması için 0 faktöriyeli hep 1 olarak tanımlayacağız. Tabii ki 1 faktöriyeli de 1 olarak tanımlayacağız. Arkadaşlar bunu lütfen unutmayın. 2 faktöriyel 2'ye kadar sayıların çarpımı 2'dir. 3 faktöriyel 1'den 3'e kadar sayıların çarpımıdır. 4 faktöriyel 4'e kadar sayıların, 5 faktöriyel 5'e kadar, 6 faktöriyel 6'ya kadar. Tabii 126 ile çarparsa 720 bulursunuz. 7 faktöriyel ne olur arkadaşlar? 720'den sonra 7 ile çarpım olur. Böyle devam edebiliriz. Mesela 10 faktöriyel arkadaşı yazmak istersek birden başlarız, birden başlarız. 10'a kadar sayıların çarpımını yazarız. Ama böyle uzun işlemlere genelde ihtiyacımız olmayacaktır. Bunu da alıştırmalarda göreceksiniz. Sadeleştirmelerde grup grup bunları alarak işlemlere sokarız arkadaşlar. Örnek 5 faktöriyel artı 6 faktöriyel bölü 5 faktöriyel eksi 6 faktöriyel işleminin sonucu kaçtır? 5 faktöriyel artı 6 faktöriyel bölü 5 faktöriyel eksi 6 faktöriyel. Arkadaşlar payında kim ortak? Dikkatle bakın. 5 faktöriyel ortak değil mi? O zaman 1 artı 6 yazabilirim buraya. 5 faktöriyel yine parantezini alırsam 1 eksi 6 yazabilirim. Neden arkadaşlar? 6 faktöriyele bakın düşünürseniz şöyle. 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 ondan sonra 6 geliyordu. Burası neydi arkadaşlar? 5 faktöriyeldi. Demek ki 6 faktöriyel sayısı 5 faktöriyelden sonra 6'yı çarparak bulunur. Sadeleştirmemizi yaparsak arkadaşlar, burada çarpma işlemlerimiz var. 7 bölü kaç buluruz? Eksi 5 buluruz. Ya da eksi 7 bölü 5 bu işlemin arkadaşlar sonucudur.
Örnek 1 faktöriyel, 2 faktöriyel, 3 faktöriyel, nokta nokta 70 faktöriyel sayısının birler basamağı kaçtır? Arkadaşlar bunların sonuna 0 gelmeyenleri şöyle sırayla yazıyorum. Şöyle sırayla yazıyorum bunları. Tabi artı işlemi var. 1 faktöriyel 1'di. 2 faktöriyel 1 çarpı 2 olduğu için 2 idi. 3 faktöriyel 1 çarpı 2 çarpı 3 olduğu için 6 idi. 3 faktöriyel 4 ile çarparsanız arkadaşlar kaç olur? 24 olur. 5 faktöriyel 120 idi. Bundan sonraki sayının son rakamı ne gelecek arkadaşlar? 0 gelecek. O zaman toplamayı dikkatle yapalım. Bakın 30 1 ile beraber 33 olur. Buradan sonraki bütün rakamların, sayıların bütün rakamları ne olacaktır arkadaşlar? Son sayını da şöyle göstermiş olayım. Son rakamları 0'dır. O zaman bizim aradığımız toplamın birler basamağı ne olacaktır arkadaşlar? 33 0 eklerseniz 33'e yine 33 olarak kalacaktır. O zaman birler basamağımız kaç arkadaşlar? 3'tür. Birler rakamı. O zaman arkadaşlar bu tip sorularda demek ki 4 faktöriyele kadar olan toplamlar yapılır. 0 faktöriyel olursa 34 olur tabii ki. Sonra ne yaparız? Diğer rakamların, sayıların hepsinin son basamağı 0 olduğu için onları dikkate almayız. Ve 33'teki 3 bizim aradığımız sayının birler basamağını oluşturur.